Söyle. <laughs> Mama? Hı -hı. Mama, ya, ya. <laughs> dondurma. <Da. gülüyor> dondurma? iş demek işe Annem, orayı kızım. Ay, çekme. Rusçan, i̇ş, robota. iş İş Mama. İş Ne istiyorsun söyleme. Dengiz хочу. O kedi sana şimdi patisiyle bir bitirmalasın görürsün. Olacak davayti. Давайте gidiyor Dava sen rahatını mı bozdu ki evladım? Hadi Mari, hey. Sen, Sen düz örüsen olmaz mı hayatım? Ne istiyorsun kızım Tamam yarın ben sana alacağım dedim mi? Onu <laughs> Kaka İçeriye. Kaka Kaka. ya. <laughs> var sende. Yine yok fikir. ya haço. Ne istiyorsun? Ya haço eliktir. Eliktir. Bu senin burnunda sivilce çıkmış buraya? Burada çıkmış.